Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek beni vatanımdan dünyada cüda. Ay yıldız dalgalan inmeden göklerde, Türkiye, Türkiye bağıran milletle, yıkılmaz bu bütünlük böyle dalavereyle. Sen rahat uyu atam, milletin hep seninle. Her parça toprağında şehadet kokusu var. Şehidim rahat uyu, ayakta prangalar. Siz emanet ettiniz, emanet bu topraklar. Gönlünüz ferah olsun, Türk milleti ayaktalar. Biz şanlı bir ecdadın şanlı torunlarıyız. Söz konusu vatansa hiçbir şeyden korkmayız. Asırlardır bu sancak için savaşmaktayız. Hiçbir güç dağıtamaz, biz hep dimdik ayaktayız. Ülkeme göz dikmiş 3-5 tane çapulcu, kandırmış Mehmetçiği, karıştırmış yurdumu. Bu haince saldırı sizce gerçek olur mu? Türk milleti el ele bu bozgunu durdurdu. Dillerde tek kelime ya Allah ya Muhammed. Dökülmüş sokaklara milyonlarca cesaret. Bu yapılan saldırı tek cümleyle cehalet. Şu vatan evlatları hepsinde ayrı asalet. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş bir sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş bir sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.